Ali Ömer? Bunlar ne böyle?
İlk uçağa biletini aldım. İstanbul'a gidiyorsun. Oradan Kanada'ya uçuşunu ayarlarsın.
Bu haldeyken mi gideceğim?
Doktorunla konuştum Linda. Bir sıkıntı olmayacağını söyledi. Hem dün gece konakta kalmak için ısrar etmişsin. Hastaneden çıkmışsın. Demek ki iyisin.
Ben seni görmek için geldim eve. Senden uzakta kalamıyorum. Bana kızdın. Haklısın da. Ama ne olur anlatmama izin ver. Bırakıp gitsem de seni sevmekten hiç vazgeçmedim ki. Senin de beni unutmadığını düşündüğüm için geri geldim. Sen bana çok soğuk davrandın. Hala kızgınsın sandım. Zamanla geçer dedim. Ama sen bana başkasına aşığım deyince ben ne yapacağımı şaşırdım Ali Ömer. Çok üzüldüm. Canım çok acıdı. Seni kaybetmemek için bir şey yapmalıydım. Ben de hamileyim diye yalan söyledim. Biliyorum. Zavallıca bir hamleydi. Ama ben hepsini aşkım yüzünden yaptım.
Linda, ben seni çok uzun zamandır tanıyorum. Beni nasıl hayal kırıklığına uğrattığının farkında mısın? Ben bu bebeği isteyip istemediğimi kendime sormadım bile. Sorgulamadım da. Sen istiyordun, ben de yanınızda olmalıydım. Bunun için ben hayatımı değiştiriyordum. Ve sen göz göre göre o büyük yalanı bana söyledin. Bunun ne özrü olur, ne de sebebi olur.
Biliyorum. Haklısın. Ama biz birbirimizi çok seviyorduk. Daha birkaç ay önce kendimize ait bir hayatımız vardı.
Evet, bir hayatımız vardı. Ama biz seninle o hayattan başka bir şey bekliyorduk. Bunu da hep biliyorduk. Konuştuk da, defalarca konuştuk. Tekrar konuşmanın anlamı yok ki. Ben seninle evlenseydim, sadece bebek için evlenecektim Linda. Madem bebek yok, senin burada kalman için de, bir arada olmamız için de sebep yok.
Ama Ali Ömer.
Linda lütfen. Birbirimizi daha fazla yıpratmayalım artık. Sen hazır olunca bana haber ver. Murat seni havaalanına bırakacak.
Bir tanem. Nereye bakıyorsun öyle dikkatli dikkatli?
Hiç. Dalmışım.
Bir tanem benim. Sabah kendine geldin. Kıza yaptığın haksızlığı fark ettin değil mi? Vicdanlı oğlum benim.
Linda birazdan vedalaşmaya gelir hala. Biletini aldım. Bugün yola çıkıyor.
Oğlum Allah aşkına ne bu acele? Aa, arkanızdan attı mı kovalıyor. Kız daha yeni çıktı hastaneden. Bırak iki gün dinlensin şurada.
Merak etme hala. Önce İstanbul'a gidecek. Orada arkadaşları var. Bu yaşananlardan sonra burada kalmasını istemiyorum artık.
Ama o...
Halacığım, ben kararımı verdim. Linda ile de konuştum. Rica ediyorum artık müdahale etmesen.
Güle güle bir tanem. Güle güle. Hem bahtın açık olsun hem yolun açık olsun inşallah. Ha?
Güle güle kızım. Güle güle. Kendine dikkat et kızım.
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim Linda. Gönül başka türlü olmasını isterdi ama... gençlerin işine akıl sır erdirilmiyor.
İyi yolculuklar Linda.
Eh be Ali Ömer. Ne diyeyim ben sana bilmem ki.
Hiçbir şey deme Hamiyet. Sadece sus yeter.
Ee, İçin rahat etti mi? Huzurlu musun artık?
Sen neden sürekli bana kızıyorsun hala?
Ah Mavişim. Yanlış şeyler yapıyorsun. Yanlış düşünüyorsun oğlum.
Kimin için yanlış? Linda için mi?
Ay ne münasebet ayol. Bana ne Linda'dan? Ben seni düşünürüm paşam, seni. Kız akıllı bir kız, güzel bir kız. İşi var, gücü var. Sana aşık, ta nerelerden kalkmış buralara gelmiş. Ee, insanlar böyle birini bulsunlar diye gözlerini dört açarlar. Sen elinin tersinle itiyorsun ayol.
Çünkü doğrusu bu.
Ah Mavişim, ah. Çok pişman olacaksın. Aha buraya yazıyorum.
Asıl çocuk için evlenseydim, işte o zaman çok pişman olacaktım. Üstelik hayatım boyunca da mutsuz olacaktım. Halacığım sen madem beni düşünüyorsun, benim adıma sevin. Çünkü ben çok rahatladım. Üstelik sana yakında çok güzel haberler vereceğim.
Ne bu ayol? Söyle de ben de sevineyim. Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.